Her şey birbirine bağlıdır. Budistler bunu hep bilmişlerdir ve fizikçiler şimdi bunu doğrulamaktalar. Vuku bulan hiçbir şey diğerlerinden ayrı bir olay değildir. O sadece öyle görünür. Biz onu daha çok yargıladıkça ve etiketledikçe onu daha çok ayırırız. Yaşamın bütünlüğü bizim düşünüşümüzle parçalara ayrılır. Yine de o olayı yaşamın bütünü meydana getirmiştir. O kozmos denen birbirine bağlılık ağının bir parçasıdır. Bu şu anlama gelir. Her ne olmuşsa o başka türlü olamazdı. Çoğu durumda görünüşte anlamsız bir olayın kozmosun bütünü içinde ne rolü olabileceğini anlayamayız. Ama bütünün genişliği içinde o olayın kaçınılmazlığını görmek, olanı içsel olarak kabullenmenin ve böylece yaşamın bütünlüğüne yeniden uyumlanmanın başlangıcı olabilir. Gerçek özgürlük ve ıstırabın sonu bu anda her ne hissediyor ya da deneyimliyorsanız onu tamamen siz seçmişsiniz gibi yaşamaktır. Şimdi ile bu içsel uyumlanış ıstırabın sonudur. Istırap çekmek gerçekten gerekli midir? Hem evet hem hayır. Eğer çektiğiniz ıstırabı çekmemiş olsaydınız, bir insan olarak hiçbir derinliğe, alçak gönüllülüğe, şefkate sahip olamazdınız. Şimdi bu sözleri okuyor olmazdınız. Çekilen ıstırap egonun kabuğunu kırıp açar ve o zaman onun amacına hizmet ettiği bir nokta gelir. Istırap çekmek siz onun gereksiz olduğunu idrak edene dek gereklidir. Mutsuzluğun bir öyküye, kavramsal bir kimliğe sahip olan zihin ürünü bir bene gereksinimi vardır. Onun zamana, geçmişe ve geleceğe gereksinimi vardır. Siz mutsuzluğunuzdan zamanı çıkardığınızda geriye kalan nedir? Geriye bu anın böyleliği kalır. O bir ağırlık, heyecan, gerginlik, öfke, hatta tiksinme hissi olabilir. O mutsuzluk değildir ve o kişisel bir sorun değildir. İnsan acısında kişisel bir şey yoktur. O sadece bedenin bir yerinde hissettiğiniz yoğun bir baskı ya da yoğun bir enerjidir. Ona dikkatinizi verirseniz o hissediş düşünmeye dönüşmez ve böylece mutsuz beni aktive etmez. Bir hissin olmasına izin verdiğinizde neler olduğunu izleyip görün. Siz aklınıza gelen her düşünceyi gerçek sandığınızda bir hayli ıstırap ve mutsuzluk ortaya çıkar. Durumlar sizi mutsuz etmez. Onlar size fiziksel acı verebilir ama mutsuz etmezler. Sizi kendi düşünceleriniz mutsuz eder. Sizi kendi yorumlarınız, kendinize anlattığınız öyküler mutsuz eder. Şu anda düşündüğüm düşünceler beni mutsuz ediyor. Bu idrak sizi o düşüncelerle bilinçsiz özdeşleşmeden kurtarır.
Ne kadar kötü bir hava. O telefonuma karşılık verme nezaketini göstermedi. O beni düş kırıklığına uğrattı. Bunlar kendimize ve başkalarına çoğunlukla yakınmalar şeklinde anlattığımız küçük öykülerdir. Onlar bilinçsiz olarak daima zayıf olan benlik duygumuzu kendimizi haklı ve bir şeyi ya da birisini haksız çıkararak güçlendirmek için tasarlanmıştır. Haklı olmak bizi hayal edilmiş bir üstünlük pozisyonuna yerleştirir ve böylece sahte benlik duygumuzu, egoyu güçlendirir. Bu ayrıca bir tür düşman da yaratır. Evet, ego kendi sınırlarını tanımlamak için düşmanlara ihtiyaç duyar ve hatta hava durumu bile bu işleve hizmet edebilir. Alışkanlık haline gelmiş zihinsel yargı ve duygusal kasılma sonucunda siz yaşamınızdaki insanlarla ve olaylarla kişiselleştirilmiş tepkisel bir ilişki içinde olursunuz. Bunların hepsi kendi yarattığınız ıstırap biçimleridir. Ama böyle görülmezler. Çünkü ego için onlar doyum vericidir. Ego kendisini tepkisellik ve çatışma yoluyla güçlendirir. O öyküler olmadan yaşam ne kadar basit ve sade olurdu. Yağmur yağıyor, o aramadı. Ben oradaydım, o yoktu. Istırap çekerken, mutsuzken tamamen şimdi olanla kalın. Mutsuzluk ya da sorunlar şimdi de varlığını sürdüremez. Istırap, siz zihnen bir durumu arzu edilmez ya da kötü olarak isimlendirdiğinizde ya da etiketlediğinizde başlar. Siz bir duruma içerlerseniz ve o içerleme onu kişiselleştirir ve tepkisel bir beni getirir. İsimlendirmek ve etiketlemek alışkanlık haline gelmiştir. Ama bu alışkanlıktan kurtulabilirsiniz. Bu uygulamaya küçük şeyleri isimlendirmeyerek başlayın. Eğer uçağınızı kaçırırsanız, bir fincanı düşürüp kırarsanız ya da ayağınızı kayıp çamura yuvarlanırsanız, o deneyimi kötü ya da acı verici olarak isimlendirmekten kaçınabilir misiniz? O anın oluşunu hemen kabullenebilir misiniz? Bir şeyi kötü olarak isimlendirmek içinizde duygusal bir kasılmaya neden olur. İsimlendirmeden onun olmasına izin verdiğinizde o anda muazzam bir güç elde edebilirsiniz. Duygusal kasılma sizi o güçten, yaşamın gücünden koparır. Adem ile Havva iyi ve kötü bilgisi ağacının meyvesini yediler. Herhangi bir şeyi zihnen iyi ya da kötü olarak etiketlemekten kaçınarak iyinin ve kötünün ötesine geçin. Alışkanlık haline gelmiş isimlendirmenin ötesine geçtiğinizde evrenin gücü sizin içinizden akar. Deneyimlerle tepkisel olmayan bir ilişki içinde olduğunuzda daha önce kötü dediğiniz şey yaşamın gücüyle çoğunlukla hemen olmasa bile hızla iyiye gider. Bir deneyimi kötü olarak isimlendirmek yerine onu içsel olarak kabullendiğinizde, içsel olarak evet dediğinizde ve böylece onun olduğu gibi olmasına izin verdiğinizde neler olduğunu izleyip görün.
Yaşam durumunuz her neyse onu şimdi olduğu gibi tamamen kabullenseydiniz kendinizi nasıl hissederdiniz? Çok normal olduğu için çoğunlukla ıstırap olarak görülmeyen ve hatta egoya doyum verici gelebilen birçok süptil ve o kadar süptil olmayan ıstırap biçimi vardır. Sinirlenme, sabırsızlık, öfke, bir şeyle ya da birisiyle bir sorun yaşama, içerleme, yakınma. Siz tüm o ıstırap biçimlerini oluşurken fark etmeyi öğrenebilir ve şunu bilebilirsiniz. Bu anda kendim için ıstırap yaratıyorum. Eğer siz kendiniz için ıstırap yaratma alışkanlığındaysanız, büyük olasılıkla başkaları için de ıstırap yaratıyorsunuzdur. Bu bilinçsiz zihin kalıplarını onları bilinçli kalarak oluşurken fark ederek sona erdirebilirsiniz. Siz hem bilinçli olup hem de kendiniz için ıstırap yaratamazsınız. Mucize budur. Kötü gibi görünen her koşulun, kişinin ya da durumun ardında daha derin bir iyilik, bir hayır gizlidir. Siz olanı içsel olarak kabullendiğinizde bu daha derin hayır size kendini hem içsel hem de dışsal olarak gösterir. Kötülüğe direnmeyin sözü insanlığın en yüksek gerçeklerinden biridir. Bir diyalog. Onu kabullen. Bunu gerçekten yapamam. Bu durum beni rahatsız etti ve kızdırdı. Öyleyse olanı kabullen. Rahatsız olmamı ve kızmamı mı kabulleneyim? Kabullenemememi kabulleneyim? Evet, kabullenmemeni kabullen. Teslim olmamana teslim ol. Sonra neler olduğunu gör. Kronik fiziksel acı sahip olabileceğiniz en sert öğretmenlerden biridir. Onun öğretisi direnmenin boşuna olduğudur. Hiçbir şey ıstırabı çekmeyi istememekten daha normal bir şey olamaz. Yine de eğer o istemeyi bırakabilir ve onun yerine acının orada olmasına izin verebilirseniz, acıdan süptil bir içsel ayrılığı, sizinle acı arasında bulunan bir alanı fark edebilirsiniz. Bu bilinçli olarak isteyerek ıstırap çekmek anlamına gelir. Bilinçli olarak ıstırap çektiğinizde fiziksel acı sizdeki egoyu hızla yakıp yok edebilir. Çünkü ego büyük ölçüde direnişten oluşur. Aynı şey ağır bedensel sakatlık için de geçerlidir. Istırabınızı Tanrı'ya sunun, ona teslim edin. Sözü bunu söylemenin bir başka biçimidir. Haç simgesinin içerdiği derin evrensel gerçeği anlamak için bir Hristiyan olmanız gerekmez. Haç bir işkence aletidir. O bir insanın karşılaşabileceği en aşırı ıstırabı, sınırlanmayı ve çaresizliği simgeler. Sonra birden o insan benim değil senin iraden olsun Tanrım sözüyle ifade edildiği gibi teslim olur. İsteyerek bilinçli olarak ıstırap çeker. O anda haç işkence aleti gizli yüzünü gösterir. O aynı zamanda kutsal bir simgedir. Tanrısal olanın bir simgesidir.
Yaşamın, aşkın bir boyutunun varlığını yadsır görünen şey, teslimiyet yoluyla o boyuta bir giriş kapısı haline gelir. Bugün Eckhart Tolle'un derin ve dönüştürücü öğretilerinden biri olan ıstırap, ıstırabın sonu konusunu ele aldık. Bu konuşmada ıstırabın kökenlerini, onu nasıl fark edip dönüştürebileceğimizi ve içsel huzura nasıl ulaşabileceğimizi keşfettik. Tolle'un bilgece rehberliği, ıstırabın sadece bir başlangıç olduğunu ve onu sonlandırmanın mümkün olduğunu bizlere hatırlattı. Eckhart Tolle, ıstırabın büyük ölçüde zihnimizdeki düşünce kalıplarından ve ego merkezli kimliklerimizden kaynaklandığını açıklar. Bu farkındalık ıstırabın köklerini anlamamız için ilk adımdır. Geçmiş ve gelecek hakkında endişelenmek yerine şu anda kalmak ve anın gücünü fark etmek ıstırabı azaltmanın en etki yollarından biridir. Şimdi ve burada olmak zihnimizi ve bedenimizi dengelememize yardımcı olur. Istırabı sonlandırmanın yolu ona direnmek yerine farkındalıkla yaklaşmak ve kabullenmektir. Istırabımızı kabul ettiğimizde onun üzerimizdeki gücü azalır ve içsel huzura ulaşmamız kolaylaşır. Unutmayın, Eckhart Tolle'un öğretileri bize gösteriyor ki ıstırabı kabul etmek ve onunla yüzleşmek gerçek özgürlüğün ve huzurun kapılarını açar. Istırabın sonu onun farkına varmak ve bilinçli bir şekilde onu dönüştürmektir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda daha fazla içsel huzur ve farkındalık yolculuğunda birlikte olmayı dört gözle bekliyorum. Son olarak hatırlayın. Istırap sadece içsel huzura ulaşma yolculuğumuzda bir basamaktır. Onu kabul edin. Onunla barışın ve içsel özgürlüğünüzü keşfedin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve ışıkla kalın.